Araç. Oğlum aklınızı alırım, aklınızı salaklar. Vallahi ben karışmam.
Abi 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 bomba. Havai şekilde
Adamlar alt katımda.
Alt katında derken.
Burada.
Enemies ahead!
Barış, o binada adam var. Barış Reis.
Bir tanesini çok fena canını aldım da kaçtı.
Şurada da baygın var.
Enemies ahead!
O değil o değil. Asıl adam kaçtı.
Sen. Nasıl çözemedim ya.
Doğan senin bizon görevin var ha, ona göre oyna.
Bir tanesi de bu evde. Şuradaki evde. Şu ev.
Enemies ahead!
Aldım, tamam. Şurada adamlar var, adam.
Enemies ahead!
İki kişi.
Ha orada biri daha var.
<laughs> Siz o kadar sıktınız, ben bir mermiyle bitirdim.
Eyvallah.
Ya çok çok fena çalıyorum ya.
Çalıcı ya, kill çalıcı adam ya. Ada araç araç. Ne yaptık biz adamlara ya?
Adamları nasıl patlattın?
Tamam dur.
Burada. Bu ağacı atıyor.
Tam bura.
Açıkta durmasa mıydık?
Aha kanka kaldı.
Öldü.
Öldü mü?
Öldü.
Bu adam yanlış. Aha ya yaptınız ya.
<laughs> Abi ne geziyor?
Bak bak loot alamayacaklar ya. Beni kaldır.
Bana bakın hele.
<laughs> Beni kaldır beni beni.
Bana bakın hele, ben neredeyim?
Adam geldi, adam ağ sağda.
Dur.
Bu nasıl kastı? Aynen araç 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 araç. Araç. Oğlum aklınızı alırım, aklınızı. <laughs> Ne oldu bunlara? Allah'ını severseniz bunlara ne oldu?
<laughs> Abi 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 bomba.
Anla. Oğlum sekiz x nereye gitti lan?
Kaldırak mı?
Hadi hadi gidelim, hadi hadi.
Kendi. <laughs>
Vallahi ben karışmam.
Önce bana kaldır.
Aa durdular.
Arkamda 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 adam arkamda. Ağaç arkası, ağaç arkası. Helal helal ki. Ayıp yani size.
Abi dalıyoruz ya.
Bu bak buradan iki leş de yine aldım ha bak.
Dalıyoruz yani dalıyoruz. Bir de işte ben aldım.
Ben hiç geç.
Benim şarjörüm bitti.
Hadi gidelim.
Mazot var mı? Mazot içeride.
Abi gelin onu da tavalaya.
Aa arkada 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 arkada. Arkada arkada.
Zıplayın zıplayın durun.
Adam havayı çekmiş neydi?
No. Oğlum bizi vurama vurama vurama.
Boşa sıkıyor ya. Oğlum sıkma işte. Allah'ım yarabbim. Neler ettin beni.
Öldürttürücü kendini ya.
Tavalayak mı Doğan?
Gel gel gel. Sıkma sıkma sıkma.
<laughs> Tava çekmeye gittiydim. Şuna bak lan. Kimdi lan, Türk mü lan?
Hiç görmedim vallahi ismini.